Biz görüşe gider gitmez zaten hep bizden hiç bizimle ilgilenmedi. İlk yani kimlikleri verdiğimiz yerde orada hep öbürleri çıktılar. Onların kimliklerini vermek, bizi bekletmek. Ya biz orada anlamadık. Dedik belki bugün yoğunluktur, ondan dolayı böyle yapıyorlar. İkinci görüş kapısına gittik. Orada da görüşçüleri bizi yan yana getirmediler. Sıraya girin, burada durun. Ondan sonra içeri gittik. İçeride adli suçları bizim görüştüğümüz yere koymuşlar. Bizi de arka tarafa aldılar. Bir duvar vardı aramızda. Görüşçülerimiz geldi, bizi öbürlerinden hiç bizi görüştürmediler. Bir bizden kaçtılar. Şaşırdık yani, niye böyle yani. Hep gittiğimizde yani arkadaşlar da görüyorduk yani. Ondan sonra benim kız yanıma geldi. Dedi anne dedi onlarla konuşma, elini uzatma. Böyle içeride olaylar olmuş, bize baskılar var dedi. Ceza verilmiş bize dedi. Ondan sonra ben bir sefer, iki sefer görüşçe gelen arkadaşımla konuştum. Benim kız beni tuttu, başını eğdi. Yani görmesine ben bir farkına vardım ki gardiyanın elinde kamera var, içimizde geziyor yani. O taraftakilerle hiç onların tarafında bir gardiyan yok. Ondan sonra içimizde de hep bir gelip gezip gidiyorlar zaten iki adımlık. Gözümüzün içine baka gelip gidiyorlar. Şaşırdık niye böyle? Anne dedi ses etmeyin, bize ceza vermişler. İyicene bizi burada her şeyimizi yakıyorlar dedi yani. Biz çıktıktan sonra ondan sonra gardiyan bize dedi hadi çıkın. Biz dedik ki yani orada yoğunluk var kapının orada biz. Yani çıkamayız. Girin onların içinde, siz onlardan mı iyisiniz? Ya dedi onlar adli suçlular, biz arkadaşlar dedi. Onlar adli suçlular, biz de siyasi suçlarız dedi. Siz teröristsiniz dedi. Bize söyledi. Bayağı böyle benim gözümün içine baka baka söyledi böyle. 10-12 kişi, 13 kişi birdenbire gardiyanlar içeri doldu. Kavga etmeye bir şey kaldı yani. Birbirlerini vurmaya yani. Ondan sonra biz yavaş yavaş çıktık o olay. Bundan dolayı yani bize çok baskı var, çocuklarımıza baskı var. Bu niye böyle yapıyorlar? Yani biz yıllardır gidip geliyoruz, bir barış süreci var. Barış süreci yani bundan mı dolayı? Yani bundan mı şey yani bizi bu kadar çoluk çocuğumuza eziyet ediyorlar. Bizi anneler olarak yani gelmişiz. Ben bu gece hiç yatmamışım. Sabaha kadar oturmuşum yani. Yani orada çocuklarımıza ne oldu, ne yapıyorlar? Moraller çok bozuk, çok böyle tedirgindiler. Ben çocuklarımızın arkasındayız, ayakta durmamız lazım yani. Bu çile niye bize, bu zulüm niye bize yani?
Hiç yani 30 senedir ben gidip geliyorum. Böyle bir olay, bir zulüm hiç görmemiştim yani. Biz anneler olarak bu tereddütün içindeyiz yani. Ben inanmıyorum yani, ben inanmıyorum yani. Böyle bir şeye inanmıyorum. Gerçekten bizi inandırsınlar, bize bir şeyler söylesinler. Biz anneler ne yapacağız ya? Aileler ne yapacağız yani? Bizi bir görsünler yani, sorsunlar yani. Bu dediklerimizi yani ilgili mercilere bildirsinler yani. Biz bu zulüme layık değiliz yani. Yapmasınlar bize yani. Biz bugüne kadar çektik yani, yeter yani. Artık yani son sürece gelmişiz. Bunları bize yapmasınlar yani. Bu bari sürecine gidenler bu bizim dediklerimizi de biraz gündeme alsınlar yani. Tecrit var ama çok ağır. Ben 30 senedir gidiyorum. 30 senedir ben böyle bir şey hiç görmedim. Tabii başka cezaevlerinde de vardı ama böyle bir şey, böyle böyle gözümüzü onların gözünün önünde, bizim gözümüzün önünde, çocuklarımızın gözünün önünde bize daha kapı örtülmeden bunlar bize yapıldı. Çocuklarımız duydu, bunlar içeri gittiler.